Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. GTA 5'in Iron Man modunun ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bir önceki bölümde size sormuştum daha fazla çekeyim diye, çok güzel yorumlar geldi ve fazla beğeni sayısı dolayısıyla dedim bir tane daha çekeyim. Iron Man'in Mark 3 modeliyle yine başlıyorum. Ardından da yine Hulkbuster'ı size göstereceğim ve birkaç bir şey yapacağız. Bir önceki bölümde yapmadıklarımızı yapayım istedim. Şu anda biraz şınav çekmeyeceğiz tabii ki de, çekemiyor zaten ya. Kalk hadi kalk. Şöyle Iron Man olarak böyle birkaç araca binebiliyoruz. Bin bakayım çocuğum. Bir BMX'te gezelim. Spor da yapabiliyoruz doğal olarak da. Ben sürekli şeye gidiyormuşum, askeriye gidiyormuşum, haklısınız. Bir yorumda arkadaşımız neden cezaevine gitmiyorsun demişti. Ve dedim cezaevine de gideyim de, gerçi böyle böyle gidilmez. Bir de karlı yaptım özellikle havayı, bu sıcak havalarda iyi gelir diye. Karlı bir Los Santos gününden herkese merhaba diyelim. Los Santos'u biraz coşturalım da Iron Man normalde iyidir herhalde. Bu şekilde uçabiliyor muyuz? Yok, uçamıyoruz. Hop. Yapamadım. Evet, cezaevi şu anda tam önümde gözüküyor. Kulelerini görüyorsunuz. Hafif sisli olduğu için hava uzaktan pek gözükmüyor. Girişten acaba alırlar mı? <laughs> Baştan bir girişten biz deneyelim. Güzel güzel. Açar mısınız kapıyı gençler? Yok, açan yok. Neyse, yukarıdan gireceğiz. Şöyle biraz uçalım, yükselelim. Kusura bakmayın da ben içeri girmem gerekiyor. <laughs> Yani nedense hiçbir şey yapasım gelmedi adama. <laughs> Polis arabası kaçıyoruz. Ve arkadaşlar bu modun şöyle bir sıkıntısı daha var. FPS olmuyor. Ben de FPS yoksa yapardım. Onu söyleyeyim. <laughs> Polis arabasıyla niye geziyorsam, şuradan bir yol var galiba. Yok, yokmuş. İn bakalım ya. Biz uçarak devam edelim. Acaba mahkumları görebilecek miyiz? Mahkumların olduğu alana doğru gidelim de. Buraya da zaten bir tane heist'tan, yani soygun görevinden, online soygun görevinden hatırlarsınız. Prison Break görevinden. Eğer izlemediyseniz onu da GTA 5 oynatma listesinden bulabilirsiniz arkadaşlar. O görevde bayağı zorlanmıştık ya. Evet dostum. Bir şey mi vardı? Işınlarım vallahi. Adamı sorgulayacaktım da mahkumlar nerede diye. Bir mahkum kaçıraydık ya. Şu anda daha 2 yıldız mı? Hapishaneye girmek 2 yıldız mı ya? Bir de gardiyan öldürmek de cezası da az ha. Biz bu arada kötü Iron Man olduk ya. Bir önceki bölümde de bayağı insan masumları falan öldürdüm. Ya sen double aduket yapayım. Da buradan yemiyorsun galiba.
Şöyle bir değiştirelim. Machine gun yapalım size ya. Sen de burada mısın dostum? Vallahi niye bu yıldız az ya? Moddan dolayı mı acaba? Baksana baya baya insan öldürüyorum. 3 yıldız olmadı. Burası özel hapishane galiba. <laughs> 2 yıldız oldu ya. Ben 5 istiyordum. 5'ten aşağıya kurtarmaz, kusura bakmayın da. Yani Iron Man'in şanına yakışmıyor böyle şeyler. Kim çekiyor bir görsem. Sen mi çekiyorsun genç? Bir şey mi vardı ha? Ulan çocukların spor salonunu dağıttık ha. Adamların tek eğlencesi vardı içeride, onları da dağıttık vallahi. Kötü Iron Man. Vay, 3 yıldız oldu. Bak füzeler çıktı, yıldız arttı. Evet. Evet. Yok ya, bu hapishane boş kardeşim. Kapatmışlar bu hapishaneyi ya. Heh, sen dart yersin şimdi değil mi çocuğum? Şunları bir düşürelim ya. Pat pat pat. Helikopteri alalım aşağıya. Evet. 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 Bir helikopter düşüyor. Gözleri yaşlı. Oo. Evet, daha çok yıldız istiyorum. Var mı arttıran? Bana bunlarla gelin. Ha şöyle. Oo. Bulduramıyor mu çocuğum hareket ederken? <laughs> Oo. <laughs> Adamı düşürdüm. Dur bakalım, inelim aşağıya. Eşit olalım güçlerde. Evet. Gelin oğlum. Alırım vallahi. Sizi kim indirdi la aşağıya? Oo, oo, Baboli. Sen nereden geldin? Vallahi bayağı güçlü gelmeye başladılar ha. Bu arabayı nereye götürecek ben merak ediyorum ha. Ah.
Nereye kaçırıyordun sen bu arabayı? Bak şimdi size acaba dart atsam ölür müsünüz hepiniz? Vallahi öldüler. Aha. Hapishanede böyle bir yermiş arkadaşlar. Bu araba niye gitmiyor ya? Araba gitmiyor vallahi. Yok arkadaş, bu araba gitmiyor ya. Lisansımız yok herhalde, kullanamıyoruz. Behlül kaçar. Evet, bir helikopter daha düşüyor. Vallahi hapishanede bu şekildeymiş ya. Ben bir tat alamadım. Yarım saattir uğraşıyorum, 4 yıldız. Evet, Hulkbuster'la devam edelim arkadaşlar. Şöyle size bir şey daha göstereyim. Suya girince Iron Man ne olur? <laughs> Ateşi söndü. Ve çalışmıyor işin garibi. Ve bu ağırlıkla da doğru düzgün de yüzemiyor. <laughs> Kalıyorsun böyle. <laughs> Böyle şebelenk diye kalıyorsun suyun içinde ya. <laughs> Yüzmeyen Iron Man. Hulkbuster! Hulk gelse de bastırsak onu. Özellikle Hulk'u durdurmak için yapılmış arkadaşlar bu. Sizden aldığım yorumlara göre. Yoksa normalde filmini izlememiştim ben. Neredesin polis? Bayağı yukarı atıyormuş aslında bu ya. Yukarıyı göstermek lazım herhalde. Bakın arkadaşlar, bu modun bir de şöyle gece görüşü. Biraz gece görüşü takılalım. Oo. Polis neredesin dostum? Los Santos halkını koru hadi. Ya da bir Batman gelsin. Ne bileyim. Burayı koruyan yok mu ya?
Heh, geldi polisler. Neredesiniz çocuğum? Gece görüşümle alayım size. Ya da şöyle yapalım. <laughs> Kırmızı kırmızı gözüksünler. Evet, şunları düzeltebiliriz. Bana sıkan kim? Oo, büyük abiler gelmiş. Evet gençler. Daha çok istiyorum. Helikopter istiyorum. Helikopter. Var mı helikopter? Hop. Ah be, bulduramadık. <laughs> Hop. Alırım arabanızı altınızdan. Gel çocuğum gel, seni de fırlatacağım. <laughs> Gel bakayım buraya. Bakın helikoptere buldurabilir miyim sizce? Ah be. Çılgın Iron Man Los Santos'u coşturuyor. Şöyle bırakınca düşüyor. Ve hop. Ah, almadı. <laughs> Vallahi bu askerler çok iyi ya. Ölümüne saldırıyorlar. <laughs> Biraz kendimize düşman yaratalım. Ne yapıyorsunuz gençler? Saldırın lan! Kendime düşman yarattım da. Bunlar birbirlerine de sıkıyor manyaklar. <laughs> Gelin koçum. Vallahi birbirlerine düşman oldular. Baksana, birbirlerini öldürüyor manyaklar. <laughs> Alırım çocuğumu. Yükseğe atarım. Oo. Allah, o kadar adam bir anda öldü ha. Aa, Michael. Michael ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Michael gelmiş. Ölmeyen Michael yapmışlar. Onun canını 5000 verdim, o yüzden ölmüyor. <laughs> Michael! Ha, bir Michael daha. Ama ölürsün Michael. Şunu indirelim mi aşağıya? Oha, patlamıyor. Bayağı dayanıklı yapmışlar. Sana füze lazım o zaman ha. Oo, tuz buz oldu vallahi. İçi helyum dolu olduğu için. <laughs> Arkadaşlar engin mühendislik bilgimle bir tane bisiklet yaptım da direksiyon koymamışız. O yüzden sadece dümdüz gidiyor. <laughs> Hiç sağ sol yapmıyor. <laughs> Çok güzel oldu bisiklet de. Nedense direksiyonunu yapamadım ya, yok. Olmuyor direksiyon. Dümdüz gidiyor sadece. <laughs> Kötü bisiklet, dandik bisiklet. Olsun. Evde yapacağımız bisiklet bu kadar olur. Bakalım daha ne kadar düz gidebilecek. Ya bir dön lan. Allah aşkına dön ya. Yok, dönmüyor. <laughs> Dur başka bir şey yapalım. Evet, Iron Man'e <laughs> yürüyen tuvalet aracını yaptım. Arkasından şöyle güzel bir şeyler de yaptık ve havai fişek atıyor. <laughs> Arkadaş bu kadar saçma sapan bir... Oo, tuvaletim kırıldı. Klozetim kırıldı lan. Hop, tuvaletin üstüne direkt düşelim. <laughs> Bin bakalım tuvalete. Evet, biraz hız yapalım. Sağ alt tarafta arkadaşlar zaten hızını da görebiliyorsunuz kilometre olarak. Ve biraz önümüzü açalım. <laughs> Açın lan yolu. <laughs> Yolu açın gençler. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim isterseniz. <laughs> Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Amanın. Aa, eski tuvaletim. <laughs> Şöyle çok yukarı çekiyoruz ya. Hop! Hoşça kalın.